on bir Kasım'da yapılması planlanan parlamento seçimlerine etkin katılımı sağlamak ve vatandaşların seçmen bilgilerini güncellemek için bilinçlendirme yapılmaktadır. Irak Türkmen Cephesi Tisin Bürosu, parlamento seçimlerine katılımın dini açıdan değerlendirilmesi amacıyla bir panel düzenledi. Panele Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kaltan Vendavi, Irak Türkmen Cephesi Tisin Büro sorumlusu Cüneyt Halit, din adamlarıyla çok sayıda vatandaş katıldı. Panelde seçimlere katılımın dini açıdan değerlendirilmesi üzerine bir sunum yapıldı. Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kaltan Vendavi panel hakkında şöyle bilgi verdi.
Halkımıza anlattık seçimin önemi, o seçime katılmak Türkmen milleti için ne kadar önemlidir. Ayrıca biz toplumumuza onu bildirmeliyiz. Toplum olarak şikayet etmekten bitmez. Bunun çözüm yollarının bir kısmı Kerkük'te bitmektedir. İl seçimi vardı. Bir kısmı da Bağdat'ta, o da parlamento seçimi. on birinci ay bizi çok önemli bir seçim beklemektedir. O da parlamento seçimi. Bunun da katılmak yollarının gerek elimizde seçim kartı olsun. Bölgesinde, mantıkasında, komşularında bizlere yardımcı olacaklar. Biz de cephe olarak da inşallah burası için bir seçim komiseri, komisyonu tarafından vatandaşlardan sürekli durmadan on beş Haziran'dan önce en büyük sayıda insanlarımız seçim kartı inşallah hazırlarız.
Irak Türkmen Cephesi Tisin Büro sorumlusu Cüneyt Halit, vatandaşları yaklaşan seçimlere katılmaları konusunda yönlendiren din adamlarına teşekkür etti.
Bugün Irak Türkmen Cephesi'nin Tisin Bürosunda seçime katılmak için bir nedve yaptık. Şer'in rəyi nədir? Seçime katılmakta sağ olsun Şeyh Hasan Beyoğlu ve Doktor Beşir Kafili katıldılar. İnsanlarımıza, ailelerimizi davet ettik. Hatta insanlarımıza bildirsinler ne kadar ehemmiyeti var bu seçime katılmağın.
Sünni Vakfı Din İşleri Müdürü Doktor Beşir Kafil, dini bakış açısına göre seçimlere katılmanın zorunlu ve çok önemli olduğunu vurguladı.